Merhaba, ben Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Dekanı Kadir Sevim. Sizlere fakültemiz hakkında kısa bilgi vereceğim. iki bin on üç yılında Endüstriyel Tasarım Bölümü ve Seramik ve Cam bölümleri ile eğitim öğretime başlayan fakültemiz bugün bu iki bölümün yanında resim bölümü ve iç mimarlık ve çevre tasarım bölümleri ile eğitim öğretimine devam etmektedir. Fakültemiz sunduğu eğitim olanakları ile donanım ve altyapı özelliklerinin yanında yetkin akademik kadrosuna özverili çalışmaları ile kısa sürede gelişim gösteren ve tanınan bir fakülte haline gelmiştir. Gelinen bu noktada akademik anlamda sanat ve tasarım etkinlikleri ile bilimsel faaliyetlerde fakültemizin temel önceliklerinden olmuştur. Sanat eğitim veren bölümlerimiz genel yetenek sınavı ile, tasarım eğitim veren bölümlerimiz ise merkezi yerleştirme puanı ile öğrenci almaktadır. Bölümlerimizde dört yıl ve Türkçe verilen eğitim sürecinde temel olarak çağın yenilikçi sanat ve tasarım materyallerinin kullanılabilme ile görsel düşünebilmenin geliştirildiği bir eğitim anlayışı çerçevesinde öğrencilerimiz bölümlere ait zorunlu derslerin yanında bölüm, fakülte ve üniversitenin seçmeli ders havuzundan alanları ve ilgileri doğrultusunda dersler seçerek kendilerini geliştirme olanağına sahiptirler. Bunun yanında isteğe bağlı olarak yabancı dil seviyelerini geliştirmek için hazırlık sınıfı uygulamasına da katılabilmektedirler. Fakültemiz aktif bölümlerimizin amaçları doğrultusunda eğitim verebilmesi için yeterli altyapı ve donanıma sahip. Tasarım alanı için derslik ve tasarım stüdyoları, sanat alanı içinse alana özel atölye, laboratuvar, derslik ve çalışma alanları bulunmaktadır. Ayrıca bir bilgisayar laboratuvarı ile seminer salonu tüm bölümlerimizin kullanımına sunulmaktadır. Öğrencilerimiz mezun olma koşulu olarak staj olanakları sayesinde alanları ile ilgili çalışma hayatını henüz öğrenciyken deneyimleyebilmektedirler. Bölümlerimizde staj yeri bulma konusunda öğrencilerimize destek sağlanmaktadır. Öğrencilerimiz üniversitemizin işbirliği içinde olduğu üniversiteler ile Erasmus programlarından yararlanarak alanları ile ilgili yurt dışı deneyimi yaşayabilirler. Bunun yanında Farabi ve Mevlana değişim programlarından da faydalanabilmektedirler. Fakültemizden mezun olan öğrenciler aldıkları eğitim ile sanatçı ve tasarımcı kişilikleri gelişmiş, alanlarında yetkin ve üretken bireyler olarak iş hayatında yer alacaklardır. Sanat alanında sanat fuarları ile bienallerde ve sanat galerilerinde sanat danışmanı ya da sanatçı olarak yer alabilecekleri gibi bağımsız sanatçı olarak da çalışabilmektedirler. Tasarım alanında kamu kurum ve kuruluşlarında ya da Özel sektörde tasarımcı olarak iş imkanı bulabilirler. Ayrıca tasarım ve danışmanlık hizmetleri vererek bağımsız olarak çalışabilirler. Bunlara ek olarak öğrencilerimiz üçüncü yarı yıldan itibaren alacakları formasyon ile de öğretmen olarak çalışmayı da tercih edebilirler. Sizleri deneyimli akademik kadro, alan, sektör ve diğer fakültelerle gerçekleştirilen işbirlikleri sayesinde her geçen gün daha da gelişen fakültemizin öğrencilerimiz ile birlikte oluşturduğu yaratıcı atmosferini deneyimlemeye davet ederim. Üniversite sınavına girecek adaylara başarılar dilerim. Herkesi Bilecik Şehir Vali Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'ne bekliyoruz.